Merhabalar, Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bugün Dark yani ve Dark Tenebre karanlığıyla alakalı süper güçler vardır. Zaten onlar genellikle hani kötü karakterdir veyahut da iyi karakterin iyi kullanılmış şekilde bir sihiridir. Ondan burada Tenebre, Darkness, karanlığı çok iyi kullanan karakter sıralamasından bahsedeceğiz. İyi seyirler. Birinci karakterimiz Black Clover'dan Nacht'tır. Nacht aslında çok sonradan gördük. Şu an mangayı bile takip ediyorsanız hani aslında yeni gördüğümüz bir karakter. Ve Black Clover daha filmi çıkmadan önce son anime sezonunda gördük. Nacht'ın özelliği de aslında 4 tane iblisi kontrol edebiliyor ve iblisin kontrolü üzerindeki bilgisi çok iyi bildiği için ve bu nadirdir aslında Black Clover dünyasında. O bir şey yapmıştı, bir enteresan haline getirmiştir karakteri. Çünkü aynı zamanda Asta'ya iblisini kontrol edebilmek için öğreten o ve aynı zamanda diğer iblislerin yaşadığı imparatorlukta da saklanabilen, yani yine gölgelerin arasına saklanabiliyor falan. Onun için Darkness anlamında Nacht en son bize tanıtılan ama yine de kısa oluşu kadar aslında bir yandan da böyle bayağı bir azametli, kuvvetli olan bir karakterdir. Diğeri de tabii şu an en hype sıralamada, evet diyebiliriz, en hype olan Megumi diyesim var. Çünkü Megumi zaten bu ikinci sezonunda daha iyi öğrenmiş olduk hani süper gücü ne. Aslında süper gücü 10 tane Shadow'yu kontrol edebiliyor. Shadow nedir? Aslında 10 tane summon, 10 tane farklı yaratık çağırabiliyor ve özelliği yani alt edebileceği yaratıkları istediği kadar sunup geri çağırıp ya da yok edebiliyor. Zaten başlayarak da iki tane jad köpeğiyle başladı. Kuşu var, filleri var, tavşanları var. Hatta tavşan da hani normalde hani kaçabilmek için yarıyorken aslında orada animede çok daha farklı bir kısmını görmüş olduk. Toji ile olan dövüşü özellikle. Bakıyorsun tavşanlar Kung Fu Panda gibi Toji'ye saldırıyor. Mangada bu yok ama yani dediğim gibi aslında Megumi bu özellikle zaten çok üst katmanlarda Jujutsu Kaisen dizisinde, yani güç anlamında. Çünkü bunları hepsinin, bütün hayvanların farklı farklı özellikleri var. Mesela fil desen direktmen yukarıdan aşağı böyle bir güç force uyguluyor. Tavşan desen kaçıyor. Kurbağa desen koruyor. Ondan dolayı mesela köpekler işte daha çok takip amacıyla, saldırı amacıyla güzel. Bir de kuşu da çok güzel bir özelliklere sahip. Çünkü okülüst yani lanet gücünü Depolayıp elektrik yapabiliyor. Yani tehlikeli bunlar ama aynı zamanda Megumi'nin de bir tık özelliği de birinci sezonda gördük. O da domain ekspansiyonu yaparak. Çünkü domain ekspansiyonu yaparak orada hani şey gibi aslında o alanı parka çeviriyor. Yani Kagebunshin yapabiliyor, kuvvetli vuruyor, yok olabiliyor, işte rahatlıkla kaçabiliyor her taraf gölge olduğu için. Bir de mangada hani mangayı takip edenler için daha çok Megumi'nin saklanabilen, çünkü gölgeler arasında saklanabiliyor. Bu özelliklerini de göreceğiz. Biraz daha furtif, biraz daha işte saklanabilme, infiltration özelliklerini de görmüş olacağız. Onun için yani bu klasmanda önemli bir Darkness kontrolcüsü olarak önemli bir karakterdi Megumi. Diğer bir karakterimiz My Hero Academia'dan Fumigaki. Fumigaki yani Dark Shadow olarak zaten onun da aslında bir vücutta, bir karga vücudunda iki tane can yaşıyor. Biri kendisi, biri de Dark Shadow. Kendisi de Dark Shadow diyor. Bence biraz orijinal bir karakter. Yani Darkness gücünün farklı bir şekilde aslında bize sunuldu. Çünkü Fumigaki bakıldığında karga görünümlü ve Dark Shadow aslında onun bir şey arkadaşı gibi, ya vücut parçası arkadaşı saman gibi de düşünebilirsiniz. Ve Dark Shadow aslında ne kadar ortam karanlık olursa o kadar güçlü oluyor. Hatta çok karanlık olduğunda Dark Shadow kontrolsüz de olabiliyor. Onu kontrol etmek de çok zor. Ve bakıldığında aslında büyük bir pelerin, daha sonra uçmayı da yani nasıl Dark Shadow'la nasıl uçulur onu da öğreniyor. Ve inanılmaz da bir güç, özellikle ortam karanlık olunca. Ben dediğim gibi Fumigaki biraz hani orijinalite konusunda karakterin vermiş olduğu yapısıyla alakalı çok orijinal bir karakter olduğunu düşünüyorum ve güçlüdür de. Mesela Pierre olan kimdir o sınıfta? İşte Deku'dur, Bakugo, bir de Endeavor'un oğlu ama onlardan sonra Ida geliyor, bir de Fumigaki geliyor. Ondan dolayı yani Fumigaki aslında sınıfın en güçlülerden bir tanesi. Diğeri de daha artık eskittiğimiz Naruto'dan, o da Nara ailesi. Nara ailesi aslında Dark Shadow kullanmak konusunda sadece bir şey yakalambaç gibi. Karşıdaki karakterin gölgesini yakaladığı anda tamam, kontrol altına. Yani istersen kendisini kesebilir, istediğini yaptırabilir. Yani orada çok tehlikeli ya da özellikle Shikamaru'da gördük geliştirdikçe o gölge gücüyle hem böyle bıçak gibi saplayabilir vücudu hem de kollaştırarak bir koruma kalkanı da yapabilir. Yani onlarla kunai atışını da gördük. Bir de tabii şimdi Nara ailesi de hepsinin beyinleri 200 Q'dan fazla olunca tabii bunlar çok zorlu rakip haline getiriyorlar. Bir şey de demeye gerek yok. Hepsi zaten bir Hokage'nin sözcüsü. Diğer bir karakterimiz tabii yani onu söylemeden olmazdı. O da Yami Yami meyvesini yiyen Kurohige, Karasakal, Marshall D. Teach. Marshall D. Teach yani aslında tam One Piece'in antagonistin, Xebec'in yeni jenerasyon hali. Muhtemelen de zaten Luffy'nin en sonunda rivals olarak, yani düşman olarak tam böyle tipik bir tez Tez, antitez gibi bir siyah beyaz gibi görebiliriz Luffy'den Kara Sakal'ı. Ve Kara Sakal aslında Yami Yami meyvesinin çok tehlikeli olduğunu şuradan da belli oluyor. Zaten baştan beri onu istiyordu. Onu isterken de zaten Newgate'i hemen o an ihanet ediyor ki hemen çabucak Yami Yami'yi yiyebilsin diye. Zaten ondan sonra Ace ona doğru gidiyor onu yakalayabilmek için. Ama Yami Yami şöyle tehlikeli. Bir kere karşıdaki meyve yiyenin gücünü iptal ediyor. Bu bir kere çok tehlikeli. Çünkü neden? One Piece'te genellikle en güçlü olanlar, hani Haki'yi yok saysan, Logian meyvesidir. Ya tabii en güçlü yani Haki'si çok kuvvetli olan, bir de Logian bir de Haki'si varsa o zaten ölüm. Bir kere Logian gibi yani Kizaru, Aokiji, Akainu'yu düşünsenize iptal edebilip vurabiliyor. Bir de iptal oluşundan ziyade onlara hasar gücü de çok kuvvetli yapıyor. Ama aynı zamanda şunu da algıladım. Özellikle bu Impel Down'daki Luffy Karasakal'a karşısındaki o sahnede, o kapışmada aynı zamanda Teach kendisi de çok hasar alabiliyor. Ace'de gördük işte, Luffy'de gördük. Bir de başka tehlikeli oluşu da siyah delikler oluşturabiliyor. Yani sanki Megumi'nin domain ekspansiyonu yap. Ace'e karşı kocaman bir şehri altında Yami Yami yaparak mesela komple o şehri ya da agregaları, parçaları, enkazları yutmuştu. Ondan dolayı çok da tehlikeli ediyor. Muhtemelen de onları da tekrar kullanabiliyor. Şey konusuna gelmeyeceğim. Yani yok onun sayesinde işte diğer meyveyi emebildi, onu demiyorum. Çünkü artık yani aslında tam olarak bilmiyoruz. Herkes teori konuşuyor. Yani diyor ki bazıları diyor ki işte meyve sayesinde Newgate'in işte bu deprem meyvesini emebildi. Bazıları da diyor ki ya yok aslında işte evet, başka teorilerin içerisinde o Yami Yami'nin içerisinde herkesi barındırabildiği için belki de kardeşleri de olabilir. Onu barındırıp onlar yemiştir falan. Yani aynı zamanda büyük bir cep de olarak da görebiliriz Yami Yami. Yani Yami Yami tek başına çok tehlikeli bir meyve. Ve ondan dolayı Marshall D. Teach bu klasmana bayağı yüksek seviyelere, çünkü çok güçlü bir karakter. En son benim en çok sevdiğim Darkness kullanıcısı, o da Yami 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 yemedi ama ismi Yami Sukehiro. İsmi zaten Yami. Black Clover'dan bu siyah bufaloların kaptanı olan Yami Sukehiro. Yani şöyle diyeyim, Black Clover ben izlerken Covid zamanında izlemiştim. Yani Asta'yı severek izlemek mümkün değil. Ben Black Clover'ı şundan beğendim. Çünkü zaten bakın nehir bölümlere sahip. Yani sürekli kötü animasyonu olan, zaman kazandırmaya çalışan, böyle televizyon için yapılmış uzun bir anime bölümlere sahip. Zaten onun animasyonu muhtemelen Pierrot yapmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Naruto'yu yapan, Naruto Shippuden'i yapan pardon. Ya animasyon olarak çok yani bağlanacak yönleri yok. Asta desen sesiyle bir Naruto 2 olmasıyla çok böyle enteresan da değil gördüğümüz şeyler. Ama beni Black Clover'ı sevdiren, Yani izlettiren abi Julius Novachrono, bir de yandaki şeyler yani kaptanlar, side karakterler biraz daha hani yaşları 30'u geçen işte Yami Sukehiro, Vengeance var, diğerleri var yani diğerlerinin isimleri şu an aklıma gelmiyor ama Yami Sukehiro zaten karizma olarak çok karizmatik. Bir de Maho kullanıcısı olarak yani Magic kullanıcısı olarak sadece onda özel bir Yami Darkness gücü var. Yani diğerlerinin hepsinde mesela karakterlerinde benzerlerini görebiliyorsun. Suysa su, işte Silva ise Silva, işte ne bileyim tabii Aslan'ınki özel ama yani ama Yami'nin özelliği hem bulunamaması eşi benzeri hem de inanılmaz bir potansiyeli var. Çünkü şu an yani İblis İmparatorları özellikle Vengeance'dan Yami'yi kaçırdılar. Çünkü onlar işte Klifos kapısını yapacaklar. Öylece bütün yani şeyler, cinler gerçek dünyaya gelebilecek. Yani Yami'nin Darkness gücüyle Vengeance'ın Mokton gücüyle birleştirerek öyle bir ağaç yapacaklar. Ondan dolayı bakıldığında yani Yami Sukehiro'nun zaten Chigengiri yapması, yani direktmen kesmesi ve artık öyle bir geliştiriyor ki dimasyonlar yani boyutlar arasındaki kesimleri yapıyor. Yani orada o vibe, o güç, o ses, o tarz, bir de yani biraz böyle çok iplemeyen, biraz da cool olan, cool takılan bir karakter. Hani Gojo'nun gülmeyen hali gibi ama böyle hani yenildi de ay anasını satayım yenildim hesabı hani kabul ediyor da hani nasıl ki Gojo böyle yakalanınca diyor artık ya beni tutsak et ya, yeter ya, çok konuştuk falan. Yami de biraz öyle bir vibe var ama dediğim gibi Black Clover ya Yami Sukehiro olmasaydı Julius'u az görüyoruz. Yami'yi çok görüyoruz. Yani Yami olmasaydı ben devam etmezdim. Net söylüyorum. Benim içimdeki en iyi yani bu klasman birincisi Yami Sukehiro'dur. Ondan dolayı sizler ne düşünüyorsunuz? Yani Darkness kullanıcısı olarak başka eklemek istediğiniz karakteri var mı? Veyahut da bu klasmana uymayıp yani sizin içinizdeki klasman farklı olup onu da iletebilirsiniz, yazabilirsiniz, tartışırız, konuşuruz. Diyeceklerim bu kadar. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao.